9 Eylül 15 Eylül haftasındayız. Koçlar ve yükseleni koç olanlar haftaya yurt dışı konular, uluslararası ilişkiler, uluslararası finans, yabancılarla yapılan ortaklıklarla başlayacaksınız. Hafta ortasında özellikle iş konularınız gündeme damga vururken iş ilerleme sisteminize daha çok ayak uydurmaya çalışacaksınız. Hafta sonunda ise gene koşuşturma hafta sonu devam ediyor. Bu sefer sosyallik ve arkadaşlıklar üzerinden devam ediyor. Özellikle zihinsel becerilerinizde artış, ekip çalışmalarında çok daha mantıkla yol almak ve gene günlük işlerinizi hallederken çözüm odaklı olmak ön plana çıkacak. Eşten ve akrabalardan gelen güzellikler özellikle ikili ilişkilerinizi barış rüzgarları estirecek sevgili Koç. Boğalar ve yükseleni boğa olanlar 8, 9 ve 10. evleriniz özellikle etkili çalışıyor bu hafta. Ortaklıklar alanı, finansal konular alanı, ortak gelir elde ettiğiniz alan, biraz kişisel gelişimler, biraz hayata farklı bakmak gereken yönler, belki uzak akrabaların daha çok işin içinde olacağı bir süreç. Düşüncelerde, iletişimde, ikna etme, fikirlerimizi hayata geçirme konusunda bize destekler sunacak. Bir yandan da ilişkiler düzene giriyor. Çünkü Venüs ve Jüpiter arasında da bir üçgen açı olacak bu hafta. Güzellikler size özellikle sağlık ve para alanında da etkileşim verecek. Yani sizin ilişkiniz düzeldiğinde bir anlamda sağlığınız da psikolojik olarak düzene giriyor sevgili boğa. İkizler ve yükseleni ikizler olanlar biraz daha üretmeye, biraz daha düzen kurmaya, biraz daha sistem kurmaya, ayıklamaya yönelik çalışacak. İşe yarayanları alıp işe yaramayanları atma potansiyeline sahip olacak. Bu da bilgi anlamında, yani size lazım olan bilgilerle devam etmek, lazım olmayan boş konuşmaları, boş kalabalıkları yok etmek anlamında. Şimdi haftaya özellikle ikili ilişkiler damga vuruyor sevgili ikizler. İkili ilişkilerde belki masaya yatırmanız gereken, konuşmanız gereken, birlikte hareket etmeniz gereken, birlikte çözüm üretmeniz gereken konular olabilir. Birlikte buna el ayak vereceksiniz. Özellikle Venüs ve Jüpiter'in üçgen açısı, teraziden ikizlere böyle güzel bir hava elementindeki üçgen açı ilişkileri de güzel yönlere çekecektir. Küslükler varsa, sorunlar varsa çözüleceğine, bu hafta biraz rahat nefes alacağını söylüyor. Hafta ortasında evet ödemeleriniz var. Ödemelerde biraz sıkışıklıklar devrede olabilir. Hafta sonunda ise özellikle eğitimsel konuları hayatınıza dahil etmek, belki çocuklarınız varsa onların eğitim hayatlarıyla ilgili kurslar olabilir veyahut da desteklenmesi gereken yönler olabilir. Onlara biraz daha kafa yoracağınız görünüyor. Hayata baktığınız pencerede siz kendinizi değiştirirseniz hayat da o yönde olumlu akmaya başlayacak bu hafta. Yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar. Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesi özellikle kardeşlik, sosyal çevre, arkadaşlıklar, o yakın güvende hissettiğiniz, konfor alanında hissettiğiniz çevreye ekstra bir çözüm odaklı olmak, ekstra ilişkiler kurmak, akrabalarla olsun, komşularla olsun, iş arkadaşlarınızla olsun daha güzel iletişimin aktığı, birbirinizi daha net anlayabildiğiniz bir ortam sunacaktır. Çalışma günlük hayatınızı etkileyecek, kira, kiracılarla ilgili konuları, kontratları, sözleşmeleri hayatınıza çekecek ve ikili ilişkiler, özellikle partnerle olan konular ön planda olacak. Biraz böyle duygu alışverişlerinde sorunlar olsa da kendinizi ve birbirinizi daha iyi anladığınızı, biraz daha olayları akışa bırakabildiğinizi göreceksiniz. Özellikle ailenizden gelen desteği, belki de evde olmanın verdiği desteği sizlere sunacak. Yani evde ne kadar vakit geçirirseniz, ev ortamınızı güzelleştirip bu alanda ne kadar verimli olabilirseniz ilişkinize de yansıyacak. Bu ilişkiniz de sakin, ilişkiniz de güçlü ilerleyecek sevgili yengeçler. Sevgili aslan ve yükseleni aslan olanlar, evet haftaya başlarken 9 Eylül 15 Eylül haftasında aslında Ay Akrep Burcu'nda ama sonrasında Yay Burcu'na geçerek sizin gibi ateş elementi burçtan sizi destekliyor. İçiniz kıpır kıpır, enerjiniz yüksek, gayet yapmak istediklerinize odaklanacağınız bir haftadasınız. Ama bundan en önce özellikle çocuklar, çocukların konuları, çocukların ihtiyaçları, okul alışverişleri, belki kurslar, hobiler gibi konulara da gene kafa yoracağınız bir hafta. Biraz haz duymak, hobisel konularınızda, belki sportif faaliyetlerinize eğilmek, yeniden başlamak için de bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Bu hafta alınacak kararlar genel hayatınızın rutinlerini oluşturacak bu senenin özellikle. Parasal anlamda daha rahat bir akışın size geldiğini söylüyor. Bu manada evet belki yaz boyunca sıkışıklıklar vardıysa, yaz boyunca gelir gider dengesinde bir takım bozulmalar vardıysa Merkür'ün parasal hanenize girmesiyle birlikte daha çözüm odaklı, daha fikirsel, yapıcı ve daha ikna edici bir modda olacaksınız. Güzel etkileşim, Venüs ve Jüpiter'in damgası burada etkin sevgili aslanlar. Sevgili Başak ve yükseleni Başak olanlar, gerçekten Başaklar için oh be dedirten bir hafta. Her şeyi halledebiliyorum, yapabiliyorum ihtiyacı, öyle bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Kararlarınızda ve fikirlerinizde çok daha yapıcı olmak, çok daha olumlu ilerlemek, gerçekten işe yarayanlarla yaramayanları doğru zamanda doğru şekilde ayırabilmek önem kazanacak. İnsanları konuşmalarınızla etkileyebilirsiniz. Fikirlerinizi insanlara çok kolay empoze edebilirsiniz. Ailevi konular, ev, yerleşke alanları sizler için önemli olacak. Aile kurmak, yeniden evin içerisinde düzen oturtturmak, belki ailevi sorumluluklar hayatınızda damga vururken özellikle hafta sonu biraz daha sağlık ve hijyen konularına dikkat etmek, biraz daha beslenme düzeninizi düzene sokmak önemli. Maddi anlamda kazançlarınız iş hayatınıza güzel yansıyacak veyahut da işten gelen gelirle yepyeni konulara, yepyeni projelere yönlenebileceksiniz sevgili Başaklar. Sevgili Terazi, yükselen burcu Terazi olanlar, bu hafta biraz arka planda mı kalmak, biraz daha böyle kafa mı dinlemek istercesine durumlarınız olabilir. Merkür biraz arka planda çalışıyor olacak. Özellikle Başak Burcu'na geçişi var ve Başak Burcu'nda olması biraz zihinsel aktivitelerinize, biraz belki hobisel konularınızı kendi kendinize halletmeye, işlerinizi, biraz daha kendinizle yalnız kalmaya, meditasyon, yoga, nefes çalışması, belki esneme hareketleri, o kas ağrılarınızın, gerginliğinizin azalması için biraz daha belki okuma, araştırma faaliyetlerini kendi başınıza yapmak gerekecek. Özellikle biraz dedikodular da sizin canınızı sıkmış olabilir ama bu hafta ayın hareketlerine baktığımızda özellikle yakın çevrenizde, konfor alanınızda olmanız gerektiğini söylüyor. Duygularına yön verdiğim bir hafta. Bu da aslında duygularına gerçekten iplerin senin elinde olduğunu ve bu manada ilişkini istediğin yöne çekebildiğini, istediğin yönde empoze ettiğini, hatta hani terazi burçları naiftir, evet ılımandır, uyum sağlar ama günün sonunda ilişkiyi esas teraziler yönetir. İşte tam da bu yönetme pozisyonunda olabileceğini, karşı tarafa evet doğru haklısın deyip ama aslında bak böyle değildi deyip gerçekten kendi isteklerini yaptıracağım bir haftada olduğunu söylemeliyim sevgili teraziler. Sevgili akrep, yükseleni akrep olanlar, parasal mücadeleniz hız kazanıyor. Ödemeler, kazançlar, parasal anlamda işinize odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz ve bu işe odaklanırken özellikle insanları da bunun içine katmak, ortaklıklar kurmak, insanlarla işbirliği içerisinde olmak önem kazanacak. Hafta ortasında biraz iş için gene böyle kısa ziyaretler, gitmeler, gelmeler, ticari böyle pazarlama teknikleri gibi konuların içerisinde olabilirken hafta sonunda aile içerisinde özellikle güzel organizasyonlar damga vurabilir. Arkadaşlıklarda ve sosyal organizasyonlarda gerçekten ikna edici bir pozisyondasınız. Hatta yeni arkadaşlıklar edinmek için çok doğru bir zamanlama. Bu hafta öfkeni çok rahat kontrol edebileceğin, bilinçaltı konularında çok rahat yüzleşip onlardan sıyrılabileceğin bir süreç. Şifa bulacağın bir haftadasın. Sevgili yay ve yükseleni yay olanlar, pazartesi sabah saatlerinde böyle bir yorgun enerjide olsanız da hemen bunu bertaraf edip rahatlayacağınız, güçleneceğiniz, evet artık işime gücüme sarılıyorum diyeceğiniz bir süreç. Kendi kişisel bakımlarınız, kendinizle ilgili yapacağınız alışverişler, bir takım değişiklikler gündeme damga vururken kendinizi merkeze koyacağınız bir haftadasınız. Ama hafta ortası özellikle iş koşuşturmaları, toplantılar, sözleşmeler, belki iş başvuruları devrede olacak. Yeni böyle arayışların içerisine de girebilirsiniz. İlişkileri düzene sokmak, var olan bir arkadaşlığı ilişkiye çevirmek, var olan bir ilişkiyi bir üst kademeye taşımak için çok güzel enerjiler veriyor. Bu hafta ilişkiler adına güzel adımlar atılabilir. İş konularınızda gerçekten öne çıkabilir. Yaptıklarınızla alkış toplayabilirsiniz. Başarılı güzel bir ay, güzel bir hafta olacak sevgili yaylar sizin için. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak olanlar, geçen haftanın o yoğunluğunu daha tam atamama pozisyonuyla başlayabilirsiniz. Hafta ortasında ay sizin burcunuza girdiğinde tekrar koşuşturmalar başlayacak. Çünkü belki biraz pazartesi salıyı rolantide geçirmek, sonrasında Çarşamba, perşembe hareketlenmek ve yapacaklarınızı, alacağınız kararları, atacağınız adımları, yapacağınız konuları hep böyle hafta ortasına bırakmak daha mantıklı olacak. Hafta sonu da gene bir takım işle ilgili gündemleriniz, hazırlanmanız gereken projeler, program çıkartırsınız kendinize, şunu yapayım, bunu yapmayayım, şunu şöyle yapayım, kafanızda tasarlarsınız. Plan program oluşturma haftası olacak. Hayata gerçekten farklı gözlüklerle bakmak, değişik insanlarla tanışıp onların bakış açılarını hayatınıza, kendi içinize dahil etmek önem kazanacak. Biraz kişisel gelişim, biraz din, felsefe, inançlarla ilgili konuşmak, bu konularda hayatı tanımlamak daha iyi gelecek sizlere. Günlük hayatınızı ve iş hayatınızı daha bir randımana sokacağınız, daha planlı ve programlı, artık böyle sistematik devam edeceğiniz bir süreç başlıyor. Güzel bir hafta. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, sosyal projeler, sosyal arkadaşlıklar, çevresel konularla başlayacaksınız. Siz ve sizin hayatınız değil de sanki gündem önemli sizler için. Gündemde neler oluyor, ne yapılıyor, siz buna ne kadar fayda sağlayabilirsiniz veya bu gündemi takip ederek bunu kendi hayatınıza nasıl empoze edebilirsiniz? Bunlarla ilgili olacaksınız. Hafta ortası biraz evet enerji düşebilir, biraz yorgunluk, belki arka planda kalma isteği, biraz durup dinlenme isteği olabilir. Hafta sonunda ise ay sizin burcunuza geçtiğinde ikili ilişkiler, özellikle arkadaşlık veya evlilik veya partnerlik her neyse ikili ilişkinizi çok güzel rayına koyma, tekrar o eski kaybettiğiniz o ateşi tekrar körükleme zamanı olacak. Bir yandan da planlarınızın işe yarayacağı, cesaret edemediğiniz konularda adımlar atıp özellikle de cesaret gerektiren konularda yatırımlar yapmak için de doğru planlama ve strateji kurma zamanı olacak. Ortaklıklar anlamında yeni iş birliktelikleri hayatınıza çekebilirsiniz. Yeni ortaklıklar veya ortaklıklardaki o sözleşmeleri yeniden düzen getirme, yeniden madde ekleme veyahut da bazı maddeleri değiştirme gibi durumların içerisinde olabilirsiniz. Krediler, borçlar, bankalarla ilgili konularda da çözüm odaklı olacaksınız sevgili kovalar. Sevgili balık ve yükseleni balık olanlar, çok görünürde olduğunuz bir hafta olacak. Attığınız adımlarla görünürdesiniz. Başlattığınız konular güzel sonuçlar verecek, alkış alınacak. İşle ilgili özellikle girişimleriniz var veya iş ortamında hakikaten sizin yokluğunuzun hissedildiğini vurgulayacaklar size ve bu da sizi gerçekten aitlik hissine doğru sürükleyecek. Özellikle hafta ortasında sosyalleşmek, biraz daha arkadaşlarla planlar yapmak, belki biraz değişik aktiviteler içerisinde olmak isteyebilirsiniz. Hafta sonunda ise bambaşka farklı bir yerdesiniz. Belki dinlenme, kendi inziva bölgesinde, belki seyahatte. Dolayısıyla böyle bir döngü var ama kendi kafanızın içinde yapacağınız planlamalar, kendi bilinçaltınızda Geleceğe dair neler yapmak istediğinizin tasarımı oluşturulacak. Siz yaratıcı bir insansınız, hayal gücü yüksek bir insansınız. Dolayısıyla bu hayal gücünü geleceğe yönelik planlar üzerine çalıştıracaksınız. İlişkisi olmayan, bekar olan balıklar için yeni tanışmaları hayatlarına getiriyor. Yeni partnerler böyle aşk kapıyı çalıyor ya da var olan ilişkide çözüm getiriyor. Yani o sorunlara, o problemlere farklı bakış açıları, daha birbirini ikna edebilme, daha anlayışla iletişim kurabilme, birbirini anlama çok önemli şeyler. Yani insanlar birbirini anlayınca zaten her şey çözümleniyor. Sizler özellikle ailenizle paylaşımlar yapın. Yapmak istedikleriniz için onlarla fikir birliğinde olursanız, onlar tarafından destek alırsanız çok daha içinize sinecek, çok daha rahat hareket edeceksiniz. Hem maddi hem manevi olarak sevgili balık. Güzel bir hafta olsun. Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize iyi bakın.